Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda YouTube'da nasıl daha fazla izlenebileceğinizi ve YouTube'a video yüklerken nelere dikkat etmeniz gerektiğini bu videoda hepsini öğreneceksiniz.
I'm the bad guy. I'm the
Bu video ile beraber sıfırdan YouTube serimizin 3. videosu olmuş olacak. Sıfırdan YouTube serimizi beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenip yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hiç zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi şu anda YouTube kanalımız açık. Bu YouTube kanalı sıfırdan YouTube serisinde kullandığımız kanal. Her şeyi bu kanaldan devam ettiriyoruz. Önceki videolarda da bahsettiğim gibi YouTube kanalınızın açıklaması çok önemli çünkü kategorisiyle özdeşleşmesi gerekiyor arama mantığı için. Şimdi ilk videomuzu YouTube'a yükleyeceğiz. Nasıl yüklemenizi gerektiğini göstereceğim. Şimdi buradan oluştura bastım. Video yükleye bastım. Buradan şimdi ben ana kanalıma çekmiş olduğum katıl butonu hakkında bir video çektim. Onu buraya yükleyeceğim. O videonun ayarlarını yapacağız. Şöyle dosya seçiyorum. Gördüğünüz gibi katıl butonu diye yazmışım. YouTube'a video yüklerken yüklediğiniz videoların ismi bu şekilde saçma sapan olmasın. Yani bilgisayarınızda olan videoyu yükleyeceğiniz video içeriğine göre başlığını yapın. Yani şu videonun mesela ismini mesela ne olsun? Katıl butonu hakkında katıl butonu nasıl açılır gibi bu şekilde başlık koyun. Yükleyeceğiniz videonun ismi çok önemli. Bilgisayardaki videonun ismi çok önemli. Bunu unutmayın. Bu şekilde videomuzu seçelim. Aç dediğimizde şu an videomuz işlenme sürecinde. Evet, gördüğünüz gibi videomuz şu anda yükleme sürecine geldi. Şimdi burada nelere dikkat etmemiz gerektiğini söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi bu açıklama kısmını önceki videomuzda yapmıştık. Göstermiştim nasıl yapacağınızı her videoya özel. Şöyle aşağıya geldiğimizde şimdi buradan yavaş yavaş ilerleyelim. İlk önce başlığı belirlememiz gerekiyor. Başlığı belirledikten sonra etiketleri, açıklama bölümünü ve oynatma listesini vesaire ayarlayacağız. Küçük resmi de ayarlayacağız. Başlığımızı mesela bu video mesela katıl butonu hakkında bir video. Büyük harflerle ben kullanıyorum. Siz isterseniz küçük falan fark etmez ama büyük harfler daha dikkat çekici olduğunu düşünüyorum. Katıl butonu nasıl açılır? Şöyle soru işareti koydum. YouTube katıl butonu açmak. Bu şekilde ikinci başlığı da yazdım. Bu şekilde başlık atabilirsiniz. Başlığınızda anahtar kelimeler çok önemli. Mesela katıl butonu. Anahtar kelimedir bu. Nasıl açılır? Katıl butonu nasıl açılır? Mesela bir insan bunu bu şekilde aratır YouTube'a. Onun için başlıkta anahtar kelimenizin olması çok önemli. Bu birinci etken, bu o kadar %100 etken etmiyor. Bu arada yeni softbox'ımız yapılış videosunu da çektim. Nasıl güzel ışıklandırma olmuş mu diye yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi devam ediyoruz. Açıklama kısmı çok önemli. Çünkü bu arama kısımlarında, YouTube arama kısımlarında Videolarınız çıkıyor. O açıklama kısmında anahtar kelimeler belirleniyor. Şöyle mesela YouTube açalım. Mesela gördüğünüz gibi ben YouTube arama kısmına katıl butonu nasıl açılır yazdım. Burada bir sürü video çıktı. Şu gördüğünüz gibi şurada bir açıklama kısmı var. O açıklama kısmında ilk paragrafında, yani 1-2 cümlesinde çektiğiniz videonun anahtar kelimelerini geçirmeye özen gösterin. Çünkü bu çok önemli. Aramalarda ilk sıralara yerleşmek için bunu da buradan söylemiş olayım. Açıklama kısmımıza mesela bu videomda YouTube detaylı bir şekilde yazacağım ben buraya. Şöyle bir videoyu durdurayım. Gördüğünüz gibi açıklamamızı yazdık. Bu videomda YouTube katıl butonunuzu nasıl aktifleştirebileceğinizi gösterdim. Bu sayede izleyicileriniz YouTube kanalınıza üye olabilir ve katıl butonundan gelir elde edebilirsiniz diye yazmışım. Bu şekilde detaylı bir şekilde yazın. Çünkü YouTube algoritması açıklamanızdaki cümleye bakıyor. Yani siz buraya anahtar kelimeleri yazarsanız algoritmayı kandıramazsınız. Açıklama şeklinde, cümle şeklinde yazın anahtar kelimeleri, yani cümlenin içinde kullanılan anahtar kelimeleri bu şekilde sizler için daha iyi olacaktır. Açıklamamızda o kadar fazla bir şey yapmıyoruz. Şöyle aşağıya geldiğimizde küçük resim yüklememiz gerekiyor. Videomuzun en önemli izlenmesine en önemli etkenlerden birisi de ya tıklanmasının daha doğrusu küçük resimdir. Bu küçük resimleri nasıl yapabileceğinizi kartlardan bulabilirsiniz. Videosunu çektim. İzleyebilirsiniz. Küçük resim yükleye bastık. Gördüğünüz gibi benim burada bir tane küçük resmim var. Şimdi bu video için özel yapmadım. Önceki videolarımdan kullanacağım. Gördüğünüz gibi programsız ev interneti nasıl hızlandırılır diye bir küçük resim var. Dediğim gibi videoyu nasıl yüklerken video ismini de değiştirdiyseniz küçük resmin ismini de değiştirmeniz gerekiyor. Buna da özel bir isim girelim şöyle. Mesela YouTube katıl üyelikleri nasıl açılır diye bunu da yazdık. Bunu da seçelim şu şekilde. Küçük resmin ismi de çok önemli. YouTube bu algoritması buna bakıyor. Oynatma listesi de çok önemli. Eğer videonuz oynatma listesine girmesi gerekiyorsa birden fazla video çekeceksiniz bu konu hakkında. Oynatma listesi oluşturup oynatma listesinin de açıklamasına girmeniz gerekiyor. Oynatma listesi nasıl oluşturur? Önceki videomda göstermiştim. Şu oynatma listeleri kısmından şu an videomuz yüklenirken taslak olarak kaydedildi. Bu pencereyi kapatabiliriz. Şuradan oynatma listeleri kısmımıza geldik. Yeni oynatma listesi dedik. Hatta oynatma listemiz vardı daha önceden, şu oynatma listesini düzenleyeceğim. Şöyle şurada başlığı düzenle var. Başlığımızı düzenleyebiliyoruz. Açıklama kısmını düzenleyebiliyoruz. Açıklama kısmına da video açıklamanızı ne kadar detaylı bir şekilde cümle kurduysanız, anahtar kelimeleri kullanarak cümle kurduysanız burayı da aynı şekilde anahtar kelimeleri kullanarak detaylı cümle kurmanız gerekiyor. Şöyle videomuza içerik kısmından taslak olarak kaydedildiği için buradan ayrıntılara basarak videomuzu düzenlemeye devam edebiliriz.
Şöyle aşağıya geldiğimizde oynatma listemizi seçelim. Bitti dedik. Kitle burasını hayır çocuklara özel değil işaretleyebilirsiniz. Evet çocuklara özel diye işaretleyebilirsiniz. Şöyle aşağıya geldiğimizde yaş kısıtlaması var. Tabii ki bunu isteğe bağlı yine. Ben bunları kullanmıyorum tabii ki. Hayır diyorum ikisine de. Aşağıya geldiğimizde etiketler kısmı. Burası çok önemli. Etiketler bayağı önemli. Eğer küçük kanalsanız böyle çok büyük havuzlara girmemeniz gerekiyor. Kanalınızı büyüttükçe büyük havuzlara girin. Ne demek istiyorum? Mesela ben videomun konusu dediğim gibi katıl butonu nasıl açılır? Mesela ben buraya YouTube üyelikler katıl butonu, bu şekilde etiket koymayın arkadaşlar. Neden diyorsanız YouTube çok büyük bir kavram. Yani YouTube yazarak sizin videonuzu asla bulamaz insanlar. Yani gereksiz bir etiket olur. Bu sizin hiçbir işinize yaramaz, zararınız olur. Mesela ben şu etiketleri de silebilirim. Sadece Emir Yıldız kalabilir kanalımın ismi yani. Şu şeyleri siliyoruz. Etiketleri siliyoruz cümle halinde. Arama kısmına mesela etiket nasıl bulurum diye soruyorsunuz. Arama kısmına mesela katıl butonu yazdığımda YouTube bize burada arama sonuçları öneriyor. Buradan arama sonuçlarını görebilirsiniz. Buradan arama sonuçlarına göre etikette girebilirsiniz. Ben bu şekilde kullanıyorum. Mesela burada ne demiş? Katıl butonu ekleme. Katıl butonu nedir? Nasıl iptal edilir? Gözükmüyor. Aktif etme. Bu şekilde etiketler kullanabilirsiniz. Bu şekilde etiketleri kullanırken de rakip analizi yapmanız gerekiyor. Rakip analizini bir dahaki videoda detaylı bir şekilde göstereceğim. Eklentileriyle birlikte. Şimdilik bu videoda göstermiyorum. Dediğim gibi şuradan cümle şeklinde yazın. Etiketlerinizi kelime kelime yazmayın. Geniş havuzlara girmeyin. Kanalınızı büyütün. Ondan sonra geniş havuzlara girmeye başlarsınız. Ben şimdi buraya birkaç tane etiket ekleyeceğim. YouTube katıl butonu nasıl açılır? YouTube'e katıl butonu, katıl butonu nasıl açılır? Katıl butonu şöyle bakalım. Ekleme diye bir arama sonucu var. Aktif etme diye bir buton var, arama sonucu var. Başka ne varmış? Kaç abonede açılır? Son olarak bunu ekleyelim. Bu şekilde birkaç tane etiket girdim. Örnek etiket bunlar. Siz tabii videonuz özel başka etiketler girebilirsiniz. Aşağıya geldiğimizde kategorisini ayarlayın videonuzun. Çünkü kategorisine göre arama sonuçlarında da önerilenlerde de videonuz o şekilde öneriliyor. Mesela bu videomuzun konusu eğitim. Eğitim olarak ayarladım. Altyazı yükleyebilirsiniz. Altyazı ayarlamayı da, otomatik altyazı ayarlamayı da kartlardan bulabilirsiniz. Videosunu çektim. Kayıt yeri, tarihi bu şekilde. Başka yapılacak ayarımız yok. İleri dediğimizde bitiş ekranı ekleme var. Kart ekleme kısmı var. Bitiş ekranı ve kartınızı mutlaka ekleyin. Eklemeden geçmeyin. Bunları zaten eklemeyi şöyle ekle butona bastığımızda burada bir YouTube bize önerilen şeyler var. Bitiş ekranları var. Şunu seçtiğimde mesela şu şekilde ayarlayabiliyorum. Şunları sağ üstü sol üstü aldım. Bir tane daha öğe ekleyeceğim. Abone ol butonu. Abone ol şu şekilde ekledim. Kaydete bastığımda bu şekilde bitiş ekranımız kaydoldu. Kart ekleye bastığımda da istediğim zaman çizelgesini seçip Buradan video oynatma listesi, kanal önerebiliyorum. Videom olmadığı için şu an kart ekleyemiyorum. Değişiklikleri sil deyip devam edeceğim. İleri dediğimizde ise burada telif haklarını, para kazanmanızı kontrol eder. İleri dediğimizde görünürlük, yani videoyu yayınlama kısmı kalıyor. Buradan gizli, liste dışı, herkese açık olarak yayınlayabiliyorsunuz. Herkese açık hemen ilk gösterim olarak ayarlı olarak yayınlıyorum ben videolarımı. Siz de böyle yayınlayabilirsiniz. Planlayın kısmı da videonuzu belirlenen bir tarihte otomatikman yayınlamanızı sağlıyor. Mesela ben bunu 20 Nisan saat 12'de yayınlasın diyorum. YouTube bunu otomatikman bu tarihte yayınlıyor. Bu şekilde de ayarlayabilirsiniz. İlk gösterim olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Planla dediğimizde ise videomuz artık yayınlanmaya hazır oluyor. Şuradan bir liste dışı olarak yayınlayacağım ben videoyu. Şöyle kaydet dediğimizde şöyle gördüğünüz gibi videomuz artık hazır, yayınlanmaya hazır, izlenmeye hazır bir şekilde görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Bu videomuzda YouTube kanalınızın izlenmesini nasıl artırabileceğinizi, video yüklerken nelere dikkat etmeniz gerektiğini, etiketleri, açıklama kısmına o şekilde her şeyi değindik. Videoyu beğenip hala kanalıma değilseniz kanalıma abone olmayı, yorumlarda sorularınızı, fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Önceki videolarımı da göz atabilirsiniz.
Couldn't care less, and you can give them my best, but just know.
Hoşçakalın, bay bay.
I'm not your friend or anything, damn. You think that you're the man, I think therefore I am. I'm not your friend or anything, damn. You think that you're the man, I think therefore I am.